Ne oldu ya?
Ne güzel bir sabah ya.
Ana burada fakir var ya.
Bakalım sabah olmuş. Yeniden şehrime bir başlayayım bakalım. Annemin babamın mezarlığına gideyim vallahi.
Fakir. Ne yapıyor orada fakir?
Vallahi tek yaşıyorum vallahi burada. Kalkanım bile yok ya. <gasps> Buraya kim taşınmış? Aa, buraya zengin taşınmış. Hayır, sen git, sen git. Tahta kılıçımla öldürmek istemiyorum. Bakın attım attım attım. Bak. Aa. Siz de olsa sen bize saldıramıyorsunuz. <laughs> Saldıramazsınız. Atım ne oldu, yeni yerinden memnun musun atım? Aa, buraya halı saha bir de optisyen şeyi gelmiş yani. Allah, bakkal gelmiş. Gerçi bir şey alamam. Mezarlık var. Vallahi mezarlığı da annemin babamın mezarı var burada. Ne güzel böyle yaptığım çiçeklerle ya. Burada bir de yol yapmışlar. Eskiden burada sadece mezarlık. Bir de ben vardım. Şimdi bak zengin geldi, bakkal açılmış bakalım. O market işte. Merhaba marketçi amca.
Efendim. Yeğenim. Ne yapıyorsun?
Sende yemek var mı?
Var, orada üstünde yazıyor bak.
Ha, yemek.
Evet.
Kaç TL yemek?
10 TL falan var.
Vallahi bende öyle para yok ya. Neyse.
Neyse.
Zenginden bir tane isteyeyim. Aa, slime geliyor. Aa, aa, aa. Zengin, zengin abi slime geliyor.
Lan!
Sağ ol zengin abi. Aa, aa, saldırıyorlar bana. Aa. Buraya gelin lan, seni şimdi döveceğim. Bak hepsi sana saldırıyor zengin abi. Ben onların önündeyim. Bana hiçbir şey yapmıyorlar. Orada bir tane büyük dağ var lan, köylü. Köylü var burada.
Ben aldım.
Köylü. Aa, köylü senin evine girmeye çalışıyor. Bakkalcı amca. Vallahi orada ama köylü nerede? Köylü, köylü. Mehmet abi bizim burada yaşıyor. Mehmet abi. İsmi Mehmet abi.
Zengin bana bir tane yemek ver.
Hayır, olmaz.
Neden?
İşte.
Ya bir tane ver ya.
Ya.
Ya bir gidin be siz de bir. Allah Allah. Lan bir git. Heh. Allah'ım gene çoğaldılar. Küçük minnaklar neyse. Ya bak. Bana bir tane ver işte ya yemek.
Ya yok, olmaz. Allah Allah.
Ya sen ne biçim bir zenginsin ya. Bak burada sen bunu yapmışsın. Bak ben de bir tek mezarlık vardı. Sakın kırma bunları. Bak annemin babamın mezarlığı. Burada bir de portal var.
Onu ben yaptım.
Birazdan gireriz, sakın girme. Gel birazdan gireriz. Sen bana kılıçları falan gel. Girelim.
Bakayım senin evine.
Ya benim evim çok kötü. Niye giriyorsun benim evime?
Bakacağım.
Allah Allah, hiçbir şey yok benim evimde. Sandığıma da bakabilirsin. Sandığımda da bir şey yok. Ama hiçbir şey alma.
Alacağım hiçbir şey yok. Bunların hepsi bende var.
Baksana. Ya kapıyı neden yüzüme kapatıyorsun? Gel. Portala gidelim gel.
Bekle. Tamam.
Hadi atlıyoruz.
<laughs>
Ne oldu? İçinde kalacağız, içinde kalacağız. Aa, ne oldu ya? Midem bulandı. Zengin, zengin. Geldin mi? Burası neresi? Zengin dikkat et. Ben burası neresi ya? Cehennem mi bura?
Evet.
Aa sen ne biçim bir portal yapmışsın? Tövbe tövbe. Aa onlar ne? Onlar ne? Zengin senin yapacağın portalın ben var ya.
Kaç kaç buradan gidelim.
Ya gel şuraları bir gezelim bakalım neler. Oha. Bu ne zengin, sen ne biçim bir portal yapmışsın lan? Neredesin? Gel buraya. Zengin. Zengin. Nerede, ne yapıyorsun? Gel zengin.
Neredesin?
Buradayım gel. Gel şuraya gidelim gel. <coughs> Aa! Aa geliyorlar. Geliyorlar. Dikkat et zengin, sen onları öldürebilirsin. Ben öldüremem. Benim bir tek tahta kılıcım var. Aşağı düştüler galiba. Neredesin? Aa ben de oyun bir şey olmaya başladı.
Bir vuruşta öldü.
Aa. Zengin gel şu portaldan çıkarın buraya.
Gel harbiden.
Tövbe tövbe gel. Cehennemi daha yeniden görüyoruz. Ben gidiyorum. Aa, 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 aa! Ne oluyor? Zengin, zengin, zengin.
Lan!
Aa, zengin. Vallahi midem bulandı, bu ne ya?
Lan! Evime!
Aa, evet. Ya zengin bana bir tane şey ver ya. Oha her şey sıfır. Oo, evine ne olmuş senin? Abo.
Oh!
Zengin. Buraya gelin. Aa, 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 buraya gelin. Aa. Herkes sana gelmeye çalışıyor. Senin üst katında mı vardı?
Var.
Aa, ben nereye girdim? Aa, aa, aa. Buraya gelin lan siz.
Allah üst katları var.
Neyler? Bunlardan mı?
Evet.
Lan siz şimdi görürsünüz. Bekle, üst kata geliyorum. Ya zengin sen birden ne oluyor sana ya? Ya bu açılmıyor. Aa zengin senin evin bozulmuş. Ne yapıyorsun zengin, merdiveni mi niye kırdın? Yeah tamam. Oh.
Gel bir tane altın istiyor musun? Vereyim mi?
Tamam biraz altın versen iyi olur.
Elmas.
Aa bura boş. Sen bazı eşyaları bu arada koymamışsın. Boş eşyalar. Boş eşyalar zaten bir şey. Sen sadece bana şey ver. <gasps> Neyse. Sen bana bir tane biraz al.
Ama!
Ya ben almadım, almadım.
Yürü git.
Almadım. Allah çarpsın almadım.
Ama yürü git.
Gel biraz altın ver bana. Bekle dur dur ben yapayım dur. Aa, aldım ben.
Bekle vereceğim.
Tamam aldım ben aldım. Biraz aldım bak çok değil. Dur bir dakika. Gel 12 tane aldım, 12 tane.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi uyuyalım.
Sen uyu ben şey yapacağım.
Markete.
Markete gideceğim. Sen
Bekle, beni bekle. Ben de geleceğim.
ya sen bir çık önümden bir.
Ben de geleceğim, beni de bekle.
Tamam. Aa, oraya gene girdi. Gene girdi. Aa, al sana.
64 elmasım var, bir şeyler alacağım.
Gene slime'lar girdi. Aa.
Ne oluyor lan? Git. Tamam.
Beni bekle.
Ben gidiyorum.
Gitme.
Ya market bu saat kapalı. Aa! Örümceğin üstüne bitmiş bir tane iskelet var. Elinde blok. Aa! Zengin yardım et. Ya buraya gel lan. Gel lan buraya. Gel lan. Oğlum ne oluyor? Herkes bana saldırıyor.
Yürü git.
İskelet var. Selamünaleyküm abi. Market kapanacak mı? Sen kimsin? Aa, ben kim öldürdü? Creeper mı? Aa, eşyalarım, eşyalarım. Aa, market patlamış. Aa! Oo, dur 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 dur. Marketin patlaması iyi oldu, dur. Allah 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 Allah. Evladım ne yapıyorsun sen? Bir şey yapmıyorum. Sakın bir şey çaldığını görmeyeyim. Ya senin zaten market iyice kötü. Lan bak ooo. Senin ne oluyor lan? Ne oluyor?
Yağmur.
Enderman var. Ananı sat. Aa!
Boş ver seslendir beni, kaç evine.
Aa! Ya gel ben senin evde yaşayacağım ya.
Tamam gel birlikte yaşayalım o zaman.
Aa, neyse. Sende iki tane yatak yok. Lan köylü git lan. Köylü var. Git.
Lan yürü git.
Ben yatacağım. Çık ben yatacağım. Ya şu anda canavarlar var.
Hey gitme. Bak yürü git.
Dur şu anda. Lan niye bana vuruyorsun? Gel.
Yatağını getir.
Ya gel gel. Yakında zaten canavarlar var. O yüzden uyuyamıyoruz.
Lan.
Sen bana bir kılıç ver, kılıç.
Bekle.
Üst katta vardır, ben alayım.
Ne istiyorsun?
Kılıç ver bana, kılıç. En iyi kılıç. Nerede daha boğuluyorum.
Hangisini?
Elmasın içine girdim. Aa! Aa! Ne oluyor? Allah! Aa! Hadi gel buraya.
Bekle.
Ya çabuk çabuk.
Bekle işte.
Oha, ok girmiş, kapı açık. Ok girmiş. Bir tane kapı açık yalnız. Ok girmiş masama. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Dur, kapıyı açamadım. Ne? Zengin abi çabuk, kılıçlar nerede? Bir tane ver bakalım.
Gel.
Kılıç.
Neterit mi istiyorsun, elmas mı?
Neterit istiyorum. Neterit, neterit, neterit ver. Ben de ver.
Gel.
At. Kılıcı. Tamam.
Attım.
Ben yatağı almaya gidemiyorum. Sen bana ikimiz gidelim. Canavarlar var ya.
Bekle. Bekle, boş eşyalara bir şeyler koyacağım.
Tamam, ben zırh giyiyorum. Neterit zırhı. Senin şeyden almadım. Market patladığından oradan aldım. Yani marketçi amca şey oldu.
Boş eşyalar nerede lan?
Bilmiyorum.
Niye?
Evet arkadaşlar, part 1 bu kadardı. Part 2 birazdan belki gelebilir, onu bilmiyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Yağız da burada yanımda.
Evet arkadaşlar.
Giriş yapamadım. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.